Üsküdar İskele Meydanı'nın sol tarafında yer alan klasik Osmanlı mimarisinin son örneği Lale Devri'nin ise en nadide yapısı olan Yeni Valide, bir diğer ismiyle Valide-i Cedid Camii'ndeyiz. üçüncü Ahmet'in annesi Gülnuş Emetullah Sultan tarafından yaptırılan mabedimiz diğer Valide Sultan külliyelerinden ayırt edilebilmesi amacıyla bu isimle anılmıştır. Cami dönemin hassabaşı Kayserili Mehmet Ağa tarafından inşa edilmiş, külliyenin yapılarında kullanılan mermerler Marmara Adası'ndan getirilmiş. Çinileri ise Kütahya'da özel olarak üretilmiştir. Hayatları boyunca Allah'ın kendilerine nasip ettiği zenginliği kendinden sonraki nesillere kalıcı hayratlar ve vakıflar olarak bırakan değerli büyüklerimiz, İslam iktisadının ve vakıf kültürünün dünya üzerindeki en nadide örneklerini bizlere sunmuşlardır. Bizlere bıraktıkları eserlerle yüzlerce yıl geçmesine rağmen hala hayatımıza dokunmasını bilen bu güzel insanlar Kur'an'ın zekat ve vakıf emrini nasıl anlamışlar? Gelin hep beraber Valide-i Cedid Camii İmam Hatibi, Kur'an'ı güzel okuma Türkiye birincisi Hami Edis hocamızın gök kubbeye yükselen sadasından dinleyelim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. صدق الله العظيم.
İslam başta infak, zekat, sadaka gibi kavramlarla zenginle fakir arasında muhteşem bir dengeyi tesis eder. Böylece bir toplumda burjuva veya işçi sınıfı diye, ezilen sınıf diye bir grubun oluşmasının önüne de set çekilmiş olur. Bundan dolayı İslam devletlerinin hakim olduğu yıllarda kapitalizm veya komünizm gibi varlığını İslam karşıtlığı üzerine bina eden yalancı ve yabancı sistemler ortaya çıkmamıştır. Peygamberimiz Aleyhisselam zekatı İslam'ın beş esasından biri olarak kabul etmiş, toplum içerisinde maddi dengenin önemini esas almış. Kur'an'da namazla beraber otuz iki yerde zikrederek bu meselenin önemine dikkat çekmiştir. Dolayısıyla etkenliği hem yasal hem vicdani bir zorunluluğa dayanan zekat, modern anlamdaki sosyal müesseselerden çok daha etkilidir. İslam devletlerinin hakim olduğu ve o dönemde zenginliğin her türlü imkanını elinde bulunduran değerli büyüklerimiz, insanlığın ve toplumun faydalanacağı çeşmeler, kütüphaneler, okullar, şifahaneler, kimsesizler için meskenler, tabhaneler, aşevleri gibi daha nice ölümsüz eserler bırakarak hayırla yad edilen konumlarını dualarla yükseltmektedirler. Hayatını İslam'ın hükümleriyle bereketlendirenlere selam olsun. Ramazanımız mübarek olsun.
Diyanet İşleri Başkanlığı, Beyoğlu İlçe Müftülüğü, Gençlik Koordinatörlüğü.